Selamlar, selamlar, selamlar YouTube. Buna miyavlanır mı serimizin bir yeni videosuyla beraber karşınızdayım. Enslaved Odyssey to the West oyununu oynayacağız bugün. 2013 oyunu. Çok da güzel bir oyuna benziyordu. Hikayeli bir oyun. Bakalım buna miyavlanır mıymış? Şimdi ilk defa giriyorum. Kolla mı oynanıyor? Bir dakika, kolu bağlayalım o zaman. Okey, kolu bağladım. Mouse'u ekrandan çekelim. Seslerini bir tık kısmak istedim. Audio option. Subtitles açık olsun. Müzik volümünü kısalım. Efekt volümünü kısalım. Kabul et. Display option. Resolution niye eski oyun olduğu için 1920'ye 1080. Graphic setting high. Kontrol option'a gerek yok. Okey. Ya her şeyi ben kayıt yapıyorum işte. Yeni yeni journey'e başlayalım. Ya easy adamı bozar. Normali herkes oynar. Kaptan zorda oynar. Tabii. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Birinci bölüm kaçış.
Welcome to Slave Ship 909 en route to Pyramid.
Köle gemisi 909'a hoş geldiniz.
You have been assessed and any injuries sustained during your capture have been designated as non-life-threatening.
Piramide yolculuk yapıyor. Eğer
Remaining journey time is estimated at 16 hours.
16 saatimiz kalmış. Biz buyuz galiba.
If you are experiencing severe nausea or need to relieve yourself, take position beneath your feet.
Diyor ki canınıza mani olacak hiçbir şey yok diyor. Lanet okuduk. Çıkmak istiyoruz ama çıkamıyoruz.
At Pyramid, a new life awaits you, free from the random hazards of the wild.
Ablamız çıktı.
Compliance will be rewarded with safety and sustenance.
Ablamız kaçıyor.
Non-compliance will be rewarded with pain. Warning. Temperature critical. Structural integrity 30%.
Aha patlıyor. Abla ne yaptı?
Alert, alert. Hull breach.
Oyunun sesi biraz fazla geldiyse bana da fazla geldi. Hayda. Ha, buralarda çok fazla değil oyunun sesi. Kırdık açtık. Biz bu abiyiz o zaman.
Ses normal gibi, okey. Ben de OBS'te çok patlıyormuş gibi gördüm de ondan dolayı. Evet, bu arada ben her zamanki gibi akşam 8 gece 12 arası Twitch'te canlı yayındayım. Beklerim. Çok güzel, çok tatlı buralar. Zıplayabiliyoruz. Ay yanıyorum. Abla buradan mı kaçtı? Buradan kaçtı. Ha. Buradan kaçmamış. Abi artık böyle oyunlar yapmıyorlar ya, çok üzülüyorum ya. Ha diyor ki böyle gidip böyle zıplayabilirsin diyor. Zıpladık. Açıl kapı açıl.
Affirmative, Slave 949. Combat mech activating.
Aha benim kaçtığımı anladılar. Şu an combat dronları çalışıyormuş. Aha düşüyoruz. Aşağı düştük. Buradan çıkabiliyor mu? Çıktım. Ama aşağıda bir şey var mıydı? Orada bir şey yok. Bu arada var mı bir şey? Yok. Hangi filmi hatırlattı? Bir filme benzetmişler de. Abi gerçekten her yer... Aa ablamız kaçıyor. Biz bu arada mahkummuşuz burada. Bize mahkum diye hitap ettiler çünkü. Acaba neyin mahkumuyuz?
Alert. Hull breach. Alert.
Ben oradan oraya atlayamam.
Hull breach.
Atladım. Yani deney yapmıyorum diyor burada. Bilemedim ki.
Hey! Where are you going?
Nereye gidiyorsun? Evet, nereye gidiyorsun?
Let's get off this!
Hadi buradan ayrılalım dedim. Biz uzay gemisinde değil miydik abi ya? Hop. Uzay gemisinde değilmişiz bu arada. Evet, uzay gemisinde değilmişiz.
Fire in engine sector 6. Containment measures failed.
He, şuraya, şu tarafa atla diyor. Okey. O kadar da parlıyor bunlar ha. Görmedik. Ha, öyle dolandım ya bir de etrafta.
A-graded slaves report to escape pods. Slaves
Escape pods.
Ha.
rated B and below await further command.
Now you're talking.
Kaçış podu varmış. Oraya gitmeye çalışıyoruz. Ne, buraya mı atlayacağız? Kaçış poduna kaçıyoruz. Bu arada bize köle diyor de hitap ettiler. Biz köle miyiz, mahkum muyuz yani? Aha.
I can't fight this thing.
Evet, onunla dövüşemeyiz yani.
Gotta get my weapons back. Where's my stuff?
What?
The stuff!
Eşyalarım nerede?
Where's my gear? The stuff you took away from me.
Benim eşyalarım nerede? Benden aldığınız eşyalar nerede?
I can't talk to you. It's against the rules. Item storage in the lower hall.
Slave 6B58 is assisting escaping prisoner.
Aşağıdaymış.
Level 1 infraction.
Aha.
Command. Terminate slave 6B58.
Biz prisoner'ız. He, biz mahkumuz. Bu adamlar da köle. Biz mahkumuz, bunlar köle. Biz mahkumuz, bunlar köle. Zaten oyunun adı köleleştirilmiş ya.
Escape pod 8 launched.
Oyunun adı direkt.
7 pods remaining.
7 tane kaçış kodu kalmış.
All right. At least I can get my gear back.
Aha. Aa, shield'ımız aktifleşti. Oy, neyiz ya biz böyle? Baklavalara bak. Hadi bakayım.
Okay. Let's deal with that mech.
Hadi bakayım. Kim kimmiş bakayım. Patlatacağım şimdi seni. Geldi orada bana sıkıyor. Silahsızım ben. Tabi. Atla aşağı.
Here we go. Come on.
Oy, ne diyorsun ya?
Aha, daha çok fazla robot varmış.
Combat mechs. They're not active.
Ama aktif değillermiş. Wow, robotların hepsiyle savaşma mı var? O kamera robotların arasına geçti. Çok hoş.
Activating combat mech.
Iron Man'le Hulk karışımı. L, T, R, T bu. Ha bu. Blok mantığı da var.
That all you got?
Okey, anladım.
Oh, shit.
Oo, bozuldu ya bak, kıvılcım çıkarıyor.
Escape pod 7 launched.
Oo, bu şu ana kadar çok güzel gidiyor oyun.
6 pods remaining.
Shit, six?
6 tane kalmış. 6 tane kaçış podu kalmış.
Oh, no, you gotta be kidding me!
Ne diyor? X ve A'ya basalım. Öleceğim ya, öleceğim. Daha su geliyor ha. Oo. Ali'cim hoş geldin. Koş koş koş, kaçmamız lazım. Aa, kaçamadık.
Hey! Hey! Open the door!
Kapıyı aç kız. Beni tek başıma mı bırakacak burada?
You mother...
<laughs> Bela okuyoruz. Annesini sevdiğim dedik. Tabi.
Oh, great. Now what?
Bir şey diyeyim, ben oyunu sevdim ha.
Altımızda da okyanus var ha. Oy, kamera açıları falan çok güzel ha. Ben aşırı sevdim.
Not here!
Gerçekten kanadın üstüne mi dönüşüyor? Oha, çok kalabalıksınız siz. Ben oyunu sevdim. Yani şeyi falan çok güzel. Kolla oyunu. Aa, ne oluyor orada? Uçan motoru. Zıpla. Aa, öleceğiz zannettim ya. Abi gerçekten. Aa. Abi özgürlük anıtı. Amerika'dayız o zaman biz.
Oh, I'm gonna crash. I gotta get to one of those pods.
Solda da New York var değil mi? Evet, solda da New York var. Okey, görüşürüz.
Escape pod 4 launched. 3 pods remaining.
Aç kapıyı, aç aç. Ay, açamıyoruz direkt. Uçuyoruz.
Oh no.
Abi gerçekten. Komple patlattık uzay gemisi. Uzay gemisi değil, uçakmış bu arada.
Shit.
Aa, Empire State mi o? Çık çık yukarı çık. Son anda, son anda zıpladım yukarı. Doğru yöne göstermediğinde atlamıyormuş. Onu denedim de.
Ha, escape podlar bunlar. Bir tane kaldı.
Escape pod 2 launched.
Bir tane kaldı.
Warning. 1 pod remaining.
One pod remaining.
Warning. 1 pod remaining.
Shit!
Bir tane kaçış podu kaldı.
Oh, come on. Come on, you idiot. Move it! Come on!
Warning. Impact in 20 seconds.
20 saniye. 20 saniyede düşecek.
Warning. Impact in.
Bu ablamız kaçış poduna girmiş. Abi kadına bak. Kadınlar hep böyle. İnsan acır bir alır. Gel beraber şey yapalım der. Gel beraber kaçalım der. Hep kendini düşünüyor bak. Oo, ben de hoş geldin. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben oyunu çok sevdim. Özgürlük diye achievement aldım. İkinci bölüm. Eskişehir. Ne yapsak? Bu oyundan bu oyuna miyavlanır mı oynasak? Onu çekiyorduk diye başladık da bundan bayağı bildiğin seri olur. Bilemedim şu an. Heh, o kadar bizi öldürtmeye çalıştın, şimdi başımızda mı bekliyorsun ölmedik diye? Çok da güzel kız ama.
You.
Sen.
Oh, God, my head feels like it's ripped open.
It's the headband.
What?
The slave headband. The one I fit on you.
Aha. Aha. Bize köle kaskı takmış.
You put this on me?
Let me explain.
Get this thing off, or I'm gonna rip your head off.
No.
No? You think I'm screwing with you?
Yes! Come in, stop!
It works. Command, move away from me!
Oh! What the hell are you doing?
Oha! Hareket edebiliyor muyum ben?
I hacked a slave headband so it could be activated by my voice commands.
Oh.
Activation triggers a systemic pain response. It's what controls the slaves.
I'm gonna kill you.
You can't. If my heart stops beating, for any reason, the headband will discharge a lethal dose.
Lan kız ölürse biz de ölüyormuşuz.
If I die, you die.
Oh. Why?
I need your help.
Neden? Yardıma ihtiyacı varmış.
I'm from a wind farmer community. It's about 300 miles from here. I'll never make it on my own.
300 mil uzaktaymış. Tek başıma hayatta kalamam diyor.
If slavers don't get me, Max will.
Bana yardım etmen lazım diyor.
That's the deal. Get me back to my home and you can go back to yours.
Beni evime geri götür. Bu yüzden ben de kafandakini çıkarayım dedi. La çık koymasaydın ben bunu yapmak zorunda kalmayacaktım ki.
Looks like I don't have a choice.
Değil mi? Seçim yapma şansım yok şu an.
Neither of us do. I'm sorry.
Üzgünüm, ikimizin de yok diyor. Bu arada grafikler burada bir garipleşti ha.
Okay. Let's go.
Okey, o zaman gidelim. Eski oynama, yapacak bir şey yok. Ama hikayesi cezbedici bu arada. Aşırı hoşuma gitti.
Command, stay with me.
Aha, benle beraber kal diye bir de bana komuta veriyor. Kıza bak sen.
Hey.
Ah.
What the hell's all this stuff I can see?
I've hacked the headband to give you visual feedback. It's patched into your shield system and my biometrics.
And your voice. It's like it's inside my goddamn head.
It is. We have a continuous audio link now.
Artık kızı duyabiliyormuşum ve
Great.
You got pretty beat up when we landed. Shall we keep going?
ben uzaklaşmak istiyorum senden. Bu ne?
I don't think that's the way out.
Bayağı post apokaliptik bir dünyada geçiyor.
Who are all these people?
Who cares?
Bütün bunlar kim diyor?
This must have been some kind of gathering point.
Burası bir birleşme yerine benziyor diyor. Toplaşma daha doğrusu, toplanma. Dur geleceğim kız.
Is this the way out?
Çıkış buradan mı diyor. Kızım bir rahat dur ya. Okey. Etrafa bakınmak istiyorum ben de.
Şunlar ne? Kırmızı pulcuklar. Nereye koşuyoruz? 2000 kırmızı pulcuğum oldu. 6000 kırmızı pulcuğum oldu. Ben aşağı atlayamıyorum herhalde. Bir şey diyeceğim. Bu oyun sandığımdan daha büyük bir oyun çıktı. Tamam, buna miyavlanır mı serisine atalım bunu. Tamam mı? Ama biz bu oyunu oynayalım, serisini çekelim. O hikayesi hoşuma gitti. Ben bulabiliyorsam Türkçe'ye çevireyim bunu. Aşırı hoşuma gitti şu an. Şuradan bir yukarı çıkış daha var. Oradan nereye gidiliyor? Buradan var yukarı çıkış, biliyorum biliyorum, hadi. Çıkarsın. Çıkamıyor mu gerçekten? Çıkamıyor. Çıkamıyor. Nereye koşuyorum ben? Koşamıyoruz. Bu da değil. Bununla mı koşuyor? Bununla koşuyor. Bununla atlıyor. Aa, burada bir kırmızı pulcuk daha var. Değil mi? Benim bir hoşuma gitti ya oyun. Hikayesi sizi cezbetmedi mi? Chat. Tamam ablacığım, kafama taktığın için seni geldim.
I think this must be a drawbridge.
Must be to keep mechs out.
There are some controls here. The other side is blocked. Can you get around and clear it?
Karşı tarafı da ben açacağım değil mi? Aa, etraftan nasıl şey yapacağız acaba? Buradan oraya zıplayamıyorum. Şuradan atlayabilirim gibi duruyor. Deneyelim. Vallahi hoşa benziyor oyun. Hikayesi beni cezbetti en azından. Ha, okey. Aa, takılınca da böyle gösteriyor. Bütün, bütün haritayı tekrardan dolanmayacağım. Yani şükür. Bak, no mechs diyor. Robotlara hayır diyorlar. Biz robotlarla dövüştük ya. Acaba nasıl bir hikayesi var?
Be careful.
Dikkat et diyor lan. Kafama patlayıcı tak, ondan sonra dikkat et de zaten.
What was that?
Mechs. Keep your voice down. They could be close.
What are we gonna do?
Not make too much noise.
Oh.
Robotlar yakında diyor.
Shit.
Vallahi yap çıkarttık ses.
Keep out of the way. Let me deal with this.
Gel gel. Oo, ne oldu? Lan öleceğim. Oy, hoş geldin Saber'cığım.
Okay. It's all clear. Get over here.
Okey, temizledim burayı gülüm. Gel gel gel. Benim kırmızı saçlım, gel bakayım buraya sen.
We could get out through here. Can you move this?
Orada yiyecek var. Arkada kırmızı topçuklardan var mıydı acaba? Ben buradan geri çıkamıyorum değil mi? Çıkamıyorum. 9500 kırmızı topçuğumuz oldu. Ne olduğunu da anlatsaydı keşke oyun bana kırmızı topçukları. Gülüm neye bakıyor? Ha? Neye bakıyor? Yürüyeceğiz mi artık? Hadi gel. Ya beni takip ediyor. Okey.
Do you think you could tell me what the plan is?
Planın ne olduğunu bana da anlatır mısın dedik ama şehri gördük.
To get you home as fast as possible so that you can take this thing off my head and I can break your neck.
I meant,
Yeah, I know what you meant. See that smoke over there? That's where the slave ship came down. First thing we're gonna do is head for that. Hoping my ride survived the crash.
what's your ride?
It's the only way I know how to cover 300 miles. Two wheels and an engine.
Look at this place.
Motosiklet yani.
There must have been thousands of people living here.
More.
Değil mi? Burada binlerce insan yaşıyor olabilir.
Tens of thousands?
Maybe.
Şu arkada ben ama kırmızı topçuk gördüm demin.
So sad. I wonder what happened to them all.
Tam şurada gördüm kırmızı topçukları. Evet. Evet. Hop. 12.500 kırmızı topçuğumuz oldu.
Oy, bir şey diyeyim mi? Oyun. Gençler, bu oyuna miyavlanır mı sorusunun cevabını vereceğim birazdan. Ama önce şu New York'a bir bakalım. Biz bu binadan çıktık.
Hurry up.
Central, Grand Central ne yazıyor? Terminal yazıyor. Tren istasyonuymuş. Grand Central Terminal. Abi şu ortama bak. Evet gençler. Enslaved Odyssey to the West böyleydi. Bu oyuna miyavlanır mı? Miyavlanır. Gerçekten miyavlanır. Şimdi bu oyuna ben şunun kararını verdim. Seri çekelim. Bu birinci bölümün sonu olsun. Ama bu oyuna miyavlanır mı serisine de yollayalım bunu. Oraya da ekleyelim. Bakalım. Enteresan bir oyun oldu. Benim hoşuma gitti. Ablamız yürümeye devam mı ediyor? Yo, yanımızda duruyor. Ha, bakışalım böyle. Save alabiliyor muyum? Alabiliyorumdur herhalde. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.